Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin eşrefil halqi ve seyyidül murselin. Allahümme inna nes'eluke bin nuri veçhillahil azim ellezî mela erkâne arşillahil azim ve kâmet bihi avalimin avalimillahi teâlel azim. En tusalli ala seyyidina Muhammedin zil kadril azim ve ala ali ve ashabi nebiyyillahil azim bi kadri azameti zatillahil azim fi kulli lemhatin ve nefesin adede ma fi ilmillahi teâlel azim. Salaten daimeten bi devamillahi teâlel azim tazimen li hakkike ya Mevlana ve seyyidena Muhammedun ya del hulukil azim. Allahümme salli ve sellim aleyhi ve ala alihi ve ashabihi ve ahbabihi ve etbaih. Mitlü zâlike ya Rabbel alemin, ya Erhamer Rahimin. Emma ba'd. Değerli kardeşlerim, Gülzar-ı Samini okumalarına devam ediyoruz. Hazreti Pir şöyle emrediyor. Muhakkikin hazaratının indinde dinin de gecesi ve gündüzü vardır. Yani dinin hakikatine ulaşan, özüne varan, derinliğine dalan, dini özümseyen, şimdi ona içselleyen diyorlar. Yani Mevlana'mızın ifadesiyle hamdım, yandım, piştim diyenler, pişenler, derinliklerine dalanlar, daldırılanlar, daldıranlar. Diyorlar ki dinin gecesi de var, gündüzü de var. Yani İslam'ın zahiri dinin leylidir, gecesidir. İslam'ın zahirinde kalmak, zahiriyle iktifa edip içine girmemek. Kelime-i şehadet okuduk. Bu bir mektebin kayıt formudur. Doldurduk ama Müslüman mısın? Müslümanım elhamdülillah. Müslüman kime denir? Müslüman olmanın beş şartı vardır. Cebrail aleyhisselam sordu Peygamberimize. Peygamberimiz de şu cevabı verdi. En teşhede eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh yahut en tegule diye başlıyor. Allah'ın varlığına, birliğine dille ikrar, kalbiyle tasdik ederek şehadet etmek, Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın risaletini kalben tasdik, dil ile ikrar etmek, beş vakit namazı kılmak. Vazife başladı. Müslümansak Ben detayına girmeyeceğim. Başka zaman çok söyledim. Namazsız Müslümanlık olmaz. Namazsız Müslümanlık olmaz. Sonra senede bir ay Ramazan-ı Şerif orucu. Arada bir antrenmanı sıkıştıranlara Peygamberimiz pazartesi ve perşembeyi de oruçlu tutardı. Bazen savm-ı sıla tutardı. Ümmetine tutmayın dedi. Ama sahabe-i kiramdan bizim devrimiz içinde söyleyelim. Tam yetişmiş, olgunlaşmış Evliyaullah'tan ki onlar zaten biliyorlar. Bir de tasavvuf erbabının içerisinde savm-ı sılayı bilenler, savm-ı sivayı. Bir savm-ı sıla var, üç gün, en az üç gün. Dört gün olur, beş gün olur. En az üç gün yemeden oruç tutmak. Üst üste, hiç yemeden. Bunu Peygamberimiz çok yapardı. Ümmetine yapmayın dedi. Ya Resulallah sen yapıyorsun diyenlere ben sizin bilmediğiniz yerden yedirilir, içirilir, doyurulurum. Siz dayanamazsınız. Ama sonraları artık yetişmiş, olgunlaşmış, dinin derinliklerine dalmış, başta Sıddık-ı Azam olmak üzere Ciharyar-ı Güzin, Aşere-i Mübeşşere ve Ebu Derda gibi, Ebu Zer-i Gıfari gibi bazı yetişmiş sahabiler de tutuyorlardı ama Peygamberimiz onları görmemezlikten geliyordu. Yani artık bunlar dayanabilirler, tutabilirler manasına. Bir savm-ı sıla var, bir de savm-ı siva var. Savm-ı siva daimi oruçlu tutmak. Hazreti Hüdayi'nin ifadesiyle sivayı savmi kim tuttu? Visalin ıydine yetti, cemalin vasfın işitti, gönül eğlenmez, eğlenmez. Kim masiva orucunu tuttu? Vuslat bayramı etti. Bizim meslekte Ramazan-ı Şerif'in başlangıcı için sumu li ru'yeti ve aftiru li ru'yeti. Ramazan hilalini görün, oruca başlayın. Şevval hirac hilalini görün, orucu bitirin, bayramınızı yapın. Emrederdi Peygamberimiz. Ama Hazreti Pir bu hadis-i şerifi şöyle de tercüme ediyor. Diyor ki, Siva orucu tutun, vuslatla bayram edin. Masiva orucu tutun, vuslatla bayram edin. Yani dinin zahirinde kalmayın, hakikatına, içine girmeye bakın, dışarılarda dolaşmayın, şekilci Müslüman olmayın, ham sofi olmayın. Batını ruhanisi ise dinin gündüzüdür. Önceleri nefse ağır gelir şeriat. Nefsin cehennemi olur. Nefsin yanması lazım, pişmesi lazım. Piştiği zaman cehennem cennete tahavvül eder. Değişir, inkılap eder. Şeriat-ı aliyenin zahirini tam sıdkıyla yaşayanların gönüllerine arkadan bir Ruhul Kudüs'le ve eyyednahu bi Ruhul Kudüs. Biz onu Ruhul Kudüs'le teyit ettik ayetinin ifade ettiği gibi artık İslamiyet zahmet olmaktan, külfet olmaktan, eziyet olmaktan çıkar. Allah'a asi olarak yaratılan nefis Allah'a itaat eder, mutmain olur, raziyeye geçer, merziyeye ulaşır, fenadan aşar, bakaya ulaşır. Zira zahiren sırf ahkam ve evamir zahireye meşgul ve nevahi zahireden mütemerrit bulunanlarda yine ahlak-ı zemime, hubbu nefis, hubbu dünya, hubbu siva elbette bulunur. Beytullah'ta can damarına basınca sinkaf eden hacılar görmüşüzdür. Beytullah'ta zayıf noktasına basılınca birbirine yumruk atan hacılar görmüşüzdür. Halbuki oraya girenlerin nefsen ölmesi lazım. Sadece Beytullah değil, Beytullah ubudiyetin zirve noktası olduğu için bu örneği verdim. Anadolu'da dışına bakınca evliya olduğuna hükmedilen nicelerinin Mevlana Celaleddin Rumi ifadesiyle bas müminin kuyruğuna, gör yezitlik nereden çıkar. Dokunur dokunmaz gurur, kibir, şöhret, küfür arş-ı alaya çıkıyor. Netice nereye kadar gidiyor? Babasını öldürüyor adam, Müslümandır. Anasını dövüyor adam, Müslümandır. Hayvanlara eziyet ediyor adam, Müslümandır. Halbuki Müslümanlık bunların hiçbirini kabul etmez.
Düşman içeride. Hırsız içerideyse kapı kilit tutmaz. İçerideki hırsızın dışarıya çıkması lazım. Dinin gecesinden gündüzüne füzeyi ateşlediğin zaman atmosferi delip feza boşluğuna çıkmazsa dünya onu geri aşağı çeker. O yüzden ibadete başlarız, mektebe kaydolduk, başladık ama kıldığımız namaz sadece adet kabilinden olmamalı. Tuttuğumuz oruç nefsi terbiye ve tezkiye etmeli. Ahlak-ı zemime bitmeli. Ahlak-ı Muhammedi ile ahlaklanmalı. Ahlak-ı Muhammediye iklimine girip nuraniyet alemine karanlıktan çıkmalı. Karanlıkta taşıdığımız yüklerin cevher olduğunu ancak marifet iklimine çıktığımız zaman görürüz. Hakkı batıldan fark edemezler. Şekli şeriatta kalanlar. Nice dostlar görmüşümdür. on beş defa hacca gittim. Ne diye söylüyor? E işte ben on beş defa hacca gittim. E gittinse gittin. Şükret Allah'ına. Yani ben on beş defa hac yaptım. Bayezid Bestami Hazretlerine bir adam geldi, hacca gideceğim dedi. Dedi ki maksadın hacı olmak mı, Allah'ın rızasını kazanmak mı? Allah'ın rızasını kazanmak. Öyleyse aç paranı git falan fakir acından ölüyor dedi, ver ona. Dedi ki efendi ben hacı olmak istiyorum ya. Savm-ı salatı hac ile bitmez işine ey zahid. İnsan-ı kamil olmaya lazım olan irfan imiş. İrfan nedir? Nefsaniyetle ruhaniyeti tefrik etmek. Dost ile düşmanı, kafirle mümini, huzurla gafleti birbirinden ayırt edip huzur iklimini aşabilmek için gaflet perdesini yırtacak ibadet ve taatlar yapmak. İbadet ne zaman sırf Allah için olursa Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın miracını anlatırken Süleyman Çelebi Hazretleri Sidre-i Münteha'da Cebrail Aleyhisselam kaldı. Yürü dedi Peygamberimiz. Dedi ki ya Resulallah ben buradan öteye geçemem. Aklın makamı. Buradan öteye geçersem Sübuhat-ı Rabbaniye beni yakar.
Onlar Cebra- o Cebrail'le konuşurken geldi rafraf önüne verdi selam. Aşk refrefi geldi. Muhabbetullah refrefi geldi. Ve Süleyman Çelebi'miz şöyle diyor. Raf olup ol şaha yetmiş bin hicap, yetmiş bin perde kaldırıldı. Nuru tevhid açtı veçhinden nikab. Yüzünden, gözünden, özünden tevhidin nurları yetmiş bin hicap kaldırdı. yetmiş bin hicap kalkınca nurani erahü dedi. Rabbimi nurani gördüm. Ne ile? Habibim huzur iklimine girdiği zaman daha refrefle de iş bitmiyor. Miraç devam ediyor. Habibim beni görüyor musun? Dediğinde Cenab-ı Hak, Ya Rabbi gözler seni göremez ama ben seni cihetsiz, zamansız, mekansız gönül gözlerimle görüyorum. Not edelim. Beşer gözüyle Allah görülmez. Görülenler Allah değildir. Ama gönül gözüyle Cenab-ı Hakk'ın görülmesine hiçbir engel yoktur. Ancak masiva vardır. Masiva perdeleri yırtıldıktan, keşfolunduktan sonra ha dünya ha ahiret fark etmez. Ama dinin zahirinde kalanlar özüne girebilmek için Cenab-ı Hak'tan yardım isteyeceğiz. Ya eyyühellezine amenüsta'inu bis sabrı ve salah. Ey iman edenler, sabırla ve namazla. Burada sabrın bir manası da oruç demektir. Es-savmu sabrın buyurdu Peygamberimiz. Oruç sabırdır. Nefsin aç kalmasıdır murat. Niceleri yemeden içmeden kesilir fakat nefisleri aç kalmaz. Niye? Tavla oynamaya devam ederler. Namazı kılmamaya devam ederler. Gıybete, dedikoduya, malaya devam, malayaniye devam ederler. Peygamberimiz de buyurur ki kem min saimin, nice oruç tutanlar vardır ki sadece ellerine açlıkları geçer, susuzlukları geçer. Allahu Zülcelal'ın kimsenin aç kalmasına, susuz kalmasına ihtiyacı yoktur. Neden? Çünkü yalanı bırakmazlar, gıybeti bırakmazlar, oyunu, eğlenceyi bırakmazlar, abdestsiz gezerler, ezanı duymazlar, camiye gitmezler. Yani prensip Müslüman olacağız, düşmanımızı tanıyacağız. İki büyük düşman var. Biri nefis, biri şeytan. Ve bunların yardımcıları var. Onları iyi tanıyacağız. Nefis taraflısı olmayacağız. Hep gece devam etmez. Netice güneş doğacaktır, şafak sökecektir. Vel fecr ve leyalin aşir. Ve şef'i vel vetir.
On geceye çift feteke kasem olsun ki neticede ve duha güneşi ortaya çıkacak. Din hep gece olmayacak, zulüm olmayacak. Bu dünya gibi bin dünya verseler bu işin zevkini alanlar bir secdeyi bırakmazlar. Secde. Kulun Allah'ın en yakın olduğu an. Rükû, Allah için boyun büktüğü, hakta fani olduğu, nefsin bittiği iklim. Allahu Ekber dediğin zaman nefsi kurban edeceksin. Dünya sevgisi, ahlak-ı zemime, nefs sevgisi, kendini beğenmek gibi, ucub gibi, kibir gibi, şehvet gibi hastalıklar olduğu müddetçe dinin gecesinden aydınlık cihetine varılamaz. Kafirler, müşrikler, münafıklar usat-ı müminin bu zevki anlayamaz. Bu sözlerimizden hiçbir şey anlamaz. Deli konuşması derler. Desinler. Haşa, zulmeti dinin zahir, zulmet dinin zahiri değil, zulmet dinin zahiri, zahiren evamirini yaptığı halde nefsinden ve nefsaniyetten kurtulamamaktır. Dinin zahiri zulmet değil, zahirini yaptığı halde nefsaniyetten ve karanlıktan, hayvaniyetten kurtulamamaktır. Neden kurtulamıyorsun? Kur'an-ı Kerim'de Cenab-ı Hak şöyle diyor. Haşa Cenab-ı Hak yalan söylemez. İnnes salate, estaizu billah. İnnes salate tenha anil fahşai vel münker ve le zikrullahi ekber vallahu ya'lemu ma tesnaun. Namaz mümini fuhuştan ve münkerden men eder. Etmiyorsa namaz peygamberin tarif ettiği gibi kılınmamıştır. Yoksa daha mümin abdest alırken men tevedda'a kema ümir gufire lehu ma tegaddeme min zenbih buyurur Peygamberimiz. Kim emrolunduğu gibi, gösterdiğimiz gibi abdest alırsa daha abdestini alır almaz anadan doğma günahsız olur. Camiye giderken de her adımına on sevap, on derece, Lütfedilir. Her derecenin arası arz ile sema arası kadardır. On günahı da defterden silinir varsa. Camiye vardığı zaman visal ehlinden olur. Allahu Ekber dediği zaman önünden geçmek yasak olur. Allah'a vasıl olur. Allah'a kavuşmuş olur. İbadetlerimiz adet olmaktan çıkar da tam ibadet olursa fahşadan, münkerden men eder. Sonra Allah'ı zikrettiğimiz gibi vele zikrullahi ekber. Allah da bizi zikreder. Allah'ın zikri ise en büyük olur. Vallahu ya'lemu ma tesnaun. Yaptıklarınızı Cenab-ı Hak biliyor. Demek ki şekle takılıp kalanlar. Şimdi hemen aklıma bir hadis-i şerif geliverdi. Fahri Kainat Efendimiz şöyle buyuruyor. Ebgadul huluk ilallahi teala men kâne sevbahu thiyâbel enbiya ve ameluhu amelel cebbarin. Allahu Zülcelal'ın en sevmediği ahlak bir adamın dışı peygamberlere benzemesidir. Dışına bakan evliya zanneder. Ama ameli zalimlerin, kafirlerin, cebbarların, münafıkların, gafillerin, şehvetine tapanların, dünyayı mabutlaştıranların, makama, paraya tapanların, Peygamberimizin dilinde öyle bir hale girecekler ki kıbleleri, karıları, dinleri, paraları olacak. Allah esirgesin. Bu iklimde kılınan namaz gece namazıdır. Namaz gecedir. Gece namazı değil. Namaz ona gece olur. Nefsinin perdelerini kaldırmaz. Zikir üç türlüdür. Zikir var, dünya ister. Zikir var, cennet ister. Zikir var, raf-ı hicab eder. Raf-ı hicab ister. Cenab-ı Hak ile aradaki perdeleri kaldırır. Maksud ilahi üçüncü zikirdir. Allah'ın arzu ettiği gibi Allah'ı zikretmektir. Nurani, ha şunu söylüyordum, onunla bu sohbeti kapatayım. Yine aynı sohbeti devam ettireceğim. Efendimiz buyuruyor ki, Cenab-ı Hakk'ın en ziyade buğz ettiği, sevmediği ahlak bir adamın görünüşü peygamberlere benzer. Fakat ahlakı zalimlere, cebbarlara, münafıklara, fasıklara benzer. benzer. Kendimize dikkat edeceğiz.
Fasıkların, facirlerin ikliminden çıkacağız. Biz müminiz. Elbisemiz bembeyaz. Siyah elbiselerde leke gözükmez. Yeryüzünün en kusursuzları, en cahilleridir. Çünkü karanlıkta boğulduklarından onların lekesi hiç görülmez. Ama müminler beyaz elbiselidirler. En küçük bir leke onlarda görükür ve dinin düşmanları bir de bir de Müslümansın derler, bir de hacısın derler, bir de sofisin derler. Haklılar. Bize yakıştırmıyorlar. Yakışmıyor bize. Müslümana yakışmıyor leke. Müslümana gıybet yakışmıyor. Kumar yakışmıyor. Zina yakışmıyor. Yakışmaz. Yalan, gıybet yakışmıyor. Onun için hayatımızı ciddi bir murakabeden getirir, geçireceğiz. Kur'an-ı Hakîm'inde Rabbimiz fertakib, murakabe et. İnnehum murtakibun. Onlar Allah'ın kulları, Allah'ı sevenler kendilerini murakabe ediyorlar. Sen de kendini murakabe et. Kendini sokak adamlarının terazisinde tartma. Alimlerin, ariflerin, salihlerin, sadıkların, aşıkların, hak yolunda can feda eden şehitlerin terazisinde dart bakalım. Kaç gram çektiğini o zaman anlarsın. Cenab-ı Hak Habibi Edibi hürmetine dinin gecesinden, karanlığından geçip aydınlığına çıkmayı cümlemize nasip eylesin. Aydınlığı biraz daha konuşmak üzere bu sohbette kalın sağlıcakla. Gelecek sohbette buluşmak üzere. Ve ahiru davana enilhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.